Ali Karahasanoğlu, altı Nisan iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Eyüp Taş'ın başına gelen Türk yargısına yakışmıyor. FETÖ takiyesinin kendi elemanlarına verdiği zarar bir yana, bu ülkenin hemen tüm kesimlerine de verdiği zarar tartışmasız bir gerçek. FETÖ'nün takiyesini gözlerimizle görünce artık her şeyden şüphe eder olduk. Herkese anlat, biz biliyoruz onun arkasında ne numaralar olduğunu demek, böyle yaklaşmak adet haline geldi. İnsanların ilişkilerinde bu oluyor. Yetinilmiyor. Devlet işleyişinde de benzer adetler oluşuyor. Bir ayak üstünde kırk yalan söyleyen FETÖ'cüleri görünce, askeri alanda darbe gecesi yakalanan FETÖ'cülerin arsa bakmaya gelmiştim şeklindeki fütursuzca yalanlarıyla karşılaşınca artık gerçekten bir yanlışı olmayan insanlara da yalancı gözüyle bakılmaya başlandı. Ama bu tür olaylar bir tolere edilir, iki tolere edilir. Çok net, çok kesin, çok tartışmasız şekilde suçsuz olduğu belli olan insanlara da şüphe üzerinden, hem de aynı şüpheyi kendinize duysanız izah edemeyeceğiniz kadar basit, saçma, gereksiz bir şüphe üzerinden cezalandırmalar başlarsa, ki somut örneklerini görüyoruz, o noktada FETÖ'cülerin kaynattığı kazan amacına ulaşmaya başlar. FETÖ'cülerin biri bin yaparak attıkları iftiralarda bir diye sınırladığımız olay ikiye çıkar, üçe çıkar, dörde katlanır. Onun için haksızlığa uğrayanlara belki ilk gün sahip çıkmamız gerekir ama böylesine hain FETÖ'cülerin olduğu, P K K'lıların olduğu, hatta DAEŞ'lilerin olduğu bir dünya düzeninde haksızlığa uğradığı ileri sürülenlere ilk gün destek veremiyorsak da olay belli bir aşamaya geldikten sonra iddia edenlerin emniyetiyle, savcısıyla, hakimiyle dişe dokunur bir gerekçe sunmadan masumiyetleri için yüz delil varken onlar göz ardı edilip suçlu olabilecekleri yönünde bir tane bile delil olmadığı halde hayali gerekçelerle insanların mahkum edilmeye kalkışılmasına eyvallah edemeyiz, etmememiz gerekir. Felsefi yazı yazmam, soyut anlatımlarla kafamdaki tezleri size dayatmaya kalkışmam. Ne yazıyorsam somut olaylara ilişkindir, somut vakalarla ilgilidir. Bu girişten sonra da somut olayı aktarayım. Sakarya Emniyeti ile başlayan bir soruşturmada Hüseyin Sellum diye birisi gözaltına alınmış. Tahminen yabancı uyruklu birisi ve büyük ihtimalle de gözaltına alınıp sorgulandıktan sonra yurt dışına deport edilmiş. Büyük ihtimalle diyorum çünkü altı kişinin yargılandığı dosyada her şey bu adamın gözaltına alınmasıyla başlamış. Ama bu adamın deport edilip edilmediğini dosyadan öğrenemiyorsunuz. Yargılama sırasında Ağır Ceza Başkanı'nın imalı anlatımlarından tam aksine mahkemenin de durumu bilmediğini anlıyorsunuz. Ve Hüseyin Sellum isimli kişi bir halt yiyor. Şu an bir başka Sellum da aynı haltı yiyerek beni, sizleri, hatta ceza veren mahkeme başkanını, gözaltı yapan emniyetçileri, tutuklama isteyen savcıyı aynı tufaya düşürebilir. Nedir o tufa? Hepimiz, hepiniz WhatsApp kullanıyoruz ya, sadece ve sadece cep telefonunuzu öğrenmeleri ve o numarayı kurdukları bir gruba eklemeleri sizin DAEŞ gibi eli kanlı bir terör örgütünün üyesi olmanız sonucunu doğuruyor.
Lütfen o kadar basit değil diye cevap verilmesin. Bu kadar basit. Bunun devamındakiler hemen hepimizin telefonunda, varlığından belki de haberdar bile olmadığımız şu internet sitesine girdiğimizde, bu habere tıkladığımızda telefonumuza kaydolan iki tane fotoğraf. Terör örgütü üyeliği bu kadar basit mi? Söyler misiniz? İçişleri Bakanı'ndan başlıyorum. Emniyet Müdürlüğü'nden devam ediyorum. Adalet Bakanlığı'nda bitiriyorum. Hüseyin Sellum'la onu da tanımıyoruz, tanıklar da tanımıyorlar, mahkeme de tanımıyor, emniyet de tanımıyor, kimse tanımıyor. Türkiye'de olup olmadığı bile bilinmiyor. İrtibatı var diye suçladığınız insanlara ceza vermeden önce Hüseyin Sellum'un kim olduğunu ortaya çıkarmanız gerekmez mi? Gerçekten terör örgütü üyesi mi, ceza aldı mı, bu kişileri gruba katarken tanıyarak mı, yoksa onları tuzağa düşürmek için mi kattı? Daha onlarca soru muhataplarına yöneltilmeden sadece ve sadece sizin dışınızdaki bir kişi sizi bir gruba kattı diye siz de oradan çıkma konusunda biraz gevşek davrandınız diye dört yıl ceza nasıl alırsınız? Hakim Bey soruyor. Onlar beni niye o gruba katmıyorlar da sizi katıyorlar? Sorun gerçekten buysa, Hakim Bey kendisine verilecek mahkumiyet kararına şimdiden razı olduğunu söyleyebiliyorsa, ben bu işe gönüllüyüm. Önce deport edilecek bir adam bulurum. Onun telefonundan hakimin telefonunu herhangi bir gruba eklerim. Hakim Bey de dosya incelemekten yorgun düşmüş dinleniyorsa, o gün göremediği gruba eklenme bilgisini bir gün sonra gördüğünde bu da ne ya deyip çıksa da terör örgütü üyeliği tahakkuk mu etmiş olacak? Lütfen beyler şunu yapın. FETÖ'cü hainlerin binbir tilkiliklerini de dikkate alarak yargıladığınız altı kişinin hatlarının kayıtlı olduğu tüm cihazları buldurun. O cihazlara takılan başka hat olmuş mu araştırın. Sadece bir aylık değil, kaç yıldır kullanıyorlarsa tamamının tüm kayıtlarını getirtin. Küçücük şüpheli bir görüşme, konuşma yakalarsanız hep birlikte o kişileri deşifre edelim. Sadece mahkum etmeyelim, rezil de edelim. Ama Hüseyin Sellum örgüt yöneticisi deyin. Onun büyük ihtimalle sosyal medyada telefonunu açık eden dindar kişileri kattığı gruplar üzerinden beni niye o gruba üye yapmamış da seni yapmışlar şeklinde yüzeysel sorgulamalarla insanlar hakkında dava açıp mahkum edin, buna da adalet deyin. Olmaz böyle bir şey. Bu vesileyle o dosyada yargılanan Eyüp Taş ve birbirlerini tanımayan, terör örgütü üyeliğinden mahkum olan beş kişi için geçmiş olsun diyorum. Nihai noktada o karar bozulur umudumu da yineliyorum. Keşke dosyada emniyetin, savcının, hakimin şu delille mahkumiyet gerekiyor diye yaptığı tespiti görseydim de bu yazıyı yazmasaydım. Keşke.